Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf çemberde açılar, çember ve çember parçasının uzunluğu kısmına beraber bakacağız. Hemen arkadaşlar çemberle başlayalım. Çember neydi? Özellikleri neydi? Beraber bir bakalım. Şimdi çember. İçi boş olan daireye çember arkadaşlarım denir. Yani dairenin içi boş kısmını düşüneceksiniz. Bir simit gibi arkadaşlar. Ona biz ne diyorduk? Çember diyorduk. Şimdi çemberde arkadaşlar bilmemiz gereken ifadeler var. Onlar şöyle. Mesela bir tane çember çizelim. İçi boş. Bunun tam ortasında bir tane merkez olacak. Bu genellikle O noktasıyla gösteriliyor. Şimdi bir de arkadaşlar şu en altta vermiştim. Bir çemberin merkezinden geçen doğru parçasına çap deniyor. Yani şöyle e, köşeleri çemberin üzerinde ve merkezinden geçecek şekilde. Mesela şuradan şuradan merkezi birleştirdiğiniz zaman biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Çap diyeceğiz. Şimdi çapı büyük R ile gösteririz. Bir de arkadaşlar yarıçap diye bir şey vardır. O da merkezden çemberin üzerindeki noktaya giden küçük bir kısım. Ona da biz yarıçap diyeceğiz. Onu da küçük R harfiyle arkadaşlar göstereceğiz. Şimdi burada arkadaşlar bir de açılar oluşacak. Eskiden çevre açı, merkez açı, e, manör, e, minör yay, majör yay diye arkadaşlar e, bir sürü çeşidi vardı ama bunu artık daralttılar. Onun için böyle çok korkulacak arkadaşlar bir konu değil. Şimdi bizim ilgileneceğimiz kısım şu: merkez açı. Şimdi merkez açının tanımını şu şekilde vermişiz. Köşesi çemberin merkezi üzerinde olan açıya deniyor. Şimdi arkadaşlar şöyle e, şuradaki şekilden çıkartalım. Mesela merkezin üzerinden bir tane açı çiziyorsunuz. Şurası, şurası arkadaşlar. O zaman biz buradaki oluşan açıya ne diyoruz arkadaşlar? Merkez açı diyoruz. Şurada oluşan açıya merkez açı deniyor. Şimdi burada mesela e, ilerideki konularda işinize yarayacak. Şurası neydi? Merkezinden çemberin köşesine ya da çemberin üstüne giden kısma yarıçap diyorduk. Yani burası R olursa burası da arkadaşlar R olacaktır. Merkez açıyı verdik. Şimdi merkez açının özellikleri şunlar. Merkez açının içinde kalan çember parçasına merkez açının gördüğü yay denir. Arkadaşlar şimdi şöyle düşüneceğiz. Merkez açı O açısıydı. Bir de bunun gördüğü yay var. Mesela şurada kestiği noktaya A, burada kestiği noktaya B dersek bunun gördüğü yay da arkadaşlar şuradaki A B yayı olur. A B yayını da şöyle gösterebilirim ben. A B üstüne bir tane yay işareti atarak bunu gösterebilirsiniz. Şimdi özelliklerine gelelim. Özellikleri şöyle. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Yani burada arkadaşlar bir A O B açısı vardı. Şöyle yazalım. A O B açısının Ölçüsü. Başına küçük m harfi atıyorduk. Neye eşit olacak arkadaşlar? Gördüğü yayın açısının ölçüsüne. Şimdi bunun gördüğü yayın açısının ölçüsü de A B yayını görüyordu. O zaman A B yayının açısının ölçüsüne eşit olacak. Yani burada şunu demek istiyorum arkadaşlar. Sayılarla daha iyi anlıyorsunuz. Mesela ben buradaki A O B açısına altmış derece dersem buradaki A B yayı da arkadaşlar altmış derecelik bir yay olmuş olacak. Herhalde burası da tamamdır. Şimdi bakalım. Aynı merkez açıya ait küçük yay ve büyük yayın toplamı üç yüz altmış derecedir. Arkadaşlar aynı merkez açıya ait küçük yay ve büyük yayın ölçüsünün toplamı üç yüz altmış derece. Şimdi buradaki küçük yay şu kırmızıyla çizdiğimiz A B yayı. Bir de bunun dışında oluşan bir tane yay var. Onu da yeşille göstereyim. Yani arkadaşlar şuradaki yay da bunun büyük olan yayı oluyor. E zaten bunun tamamı üç yüz altmış dereceydi. O zaman küçük yay ve büyük yayın toplamı da üç yüz altmış derece çocuklar olacaktır. Herhalde burası da tamamdır. Şimdi geçelim şu açılarla ilgili arkadaşlar örneklere. Örnek üzerinden biraz daha kolay anlaşılabilir bir konu arkadaşlar. Şimdi bakalım bir numaralı örnekte şunu demişiz. Şimdi burada büyük olan şurada bir merkez vermiş arkadaşlar. O A B yayını vermiş. Bir de arkadaşlar A B yayının büyük olan kısmını, yani iki yüz doksan derecelik kısmını vermiş. Şimdi bizden istediği verilenlere göre A O B açısının ölçüsü kaç derecedir? Yani A O B açısını şuraya x diyelim arkadaşlar. Bunu bulacağız. Şimdi bu çemberin tamamı kaç dereceydi? üç yüz altmış. O zaman üç yüz altmış dereceden şuradaki iki yüz doksan dereceyi ben bir çıkartayım. sıfır, on altıdan dokuz çıkarsa yedi, ikiden iki çıkarsa sıfır. Yani şurada oluşan A B yayımız arkadaşlar bizim yetmiş derece. E şimdi buradaki A B yayı yetmiş derece ise biz şunu söylemiştik. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Şimdi buradaki merkez açı yetmiş derecelik arkadaşlar yayı görüyorsa o zaman oradaki merkez açının ölçüsü de yetmiş derece olacaktır. Şimdi geçelim şu ikinci örneğe arkadaşlar. Bakalım bir tane yine çember veriyor, merkez veriyor. Burada da bunu iki tane açıya bölmüş. Şuradaki A B yayına altmış beş derece, B C yayına yirmi beş derece demiş. Benden istediği şey A O C açısının ölçüsü. A O C yani şuradaki açının tamamının ölçüsünü benden istiyor. O zaman yapacağımız olay şu. Buradaki A B yayı arkadaşlar şöyle üstünden geçeyim. Gördüğü açıya eşit olacaktı. Şimdi bunun gördüğü açıyı arkadaşlar şöyle ben size göstereyim. Mesela şuradaki kol, diğeri de şuradaki kol. O zaman gördüğü yay altmış beş derece ise arada kalan açı da altmış beş derece olacak. Şimdi geçelim diğer kısmına. B C yayı var arkadaşlar burada. Şurada. Bunun kollarından O merkezine gidelim. Şu birinci kolu.
Şu da ikinci kolu. O zaman bu yirmi beş derecelik yayı görüyorsa o zaman şuradaki açımız da yirmi beş derece olacak. Merkez açı gördüğü arkadaşlar yayın ölçüsüne eşitti. O zaman A O C açısı da arkadaşlar ne oluyordu? Şuradaki ikisinin toplamı, yani altmış beş derece artı yirmi beş derece yapacağız ve A O C açısının ölçüsünü bulacağız. beş, beş daha on, elde var bir, altı, iki daha sekiz, bir de elde doksan. Bizden istediği açının ölçüsü doksan derece. Devam ettirelim. Sıradaki kısım. Şimdi verilenlere bakacağız, yerlerine yazacağız, istediğine gideceğiz. Şimdi C D yayının yay çizmiş, ölçüsü kırk derece. Yani şuradaki yay kırk derecelik yay. Benden istediği A B yayının ölçüsü. Şuradaki yayın arkadaşlar ölçüsü, buraya da x diyelim. Şimdi merkez açı gördüğü yaya eşitti. C D yayı kırk derece ise şuradaki açımız kaç derece olacaktı? kırk derece. Şimdi dikkat edin, burada birbirini kesen iki tane doğru var. Birincisi A D doğrusu, ikincisi C B doğrusu arkadaşlar. O zaman buradaki kırk derece ise A O B açısı, yani şuradaki açı da ters açılardan dolayı ne gelecektir? kırk derece gelecektir. E şimdi yukarıda bir tane daha A O B merkez açı çıktı. Merkez açıda gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. O zaman bu kırk derece ise X de ne olacak arkadaşlar? kırk derece olacak. Bunu da bitirdik. Şimdi arkadaşlar bu açılarla ilgili son örnek, buna da bakalım. Burada biraz daha zorlaştırmaya çalıştık ama aslında yine basit. Şimdi verilenleri yazıyorum. A O B açısının ölçüsü kırk beş derece. A, E, O, A, B, yani şurası kırk beş derece. Benden istediği şey A B yayının arkadaşlar, A B yayının ölçüsü. Oraya x dedim. Şimdi burada hani ben size yarıçapları verirken aslında arkadaşlar şunun, buradaki sorular için vermiştik. Ee, önemi buradaki sorularda çıkıyor. Şimdi şuna dikkat etmeniz gerekecek. Mesela burada O A yarıçaptı. Şu. O B'de yine ne olacaktır? Yarıçap. O zaman yarıçapların uzunlukları birbirine eşit olursa arkadaşlar içeride bir kırmızıyla üstünden geçeyim. İkizkenar üçgen mi çıkıyor arkadaşlar? O zaman ikizkenarda taban açıları eşitti. Burası kırk beş ise buraya da kırk beş derece kalacak. E şimdi A O B üçgeni, üçgenin iç açı ölçüleri toplamı yüz seksendi. kırk beş ile kırk beşi topladım doksan. yüz seksenden doksanı çıkarttığımız zaman doksan derece gelir buradaki O açısının ölçüsüne. E şimdi benden istediği şey arkadaşlar bu merkez açının gördüğü yay. E yaya gidelim. Şurası kolu, diğer kolu şurası, arasında kalan kısımda benden istediği yay. O zaman merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Gördüğü yay da yine doksan derece arkadaşlarım olacaktır. Evet. Bunu da verdik. Ee, dört tane örnek arkadaşlar. E, anlamadıklarınız, anlamadığınız yerler olursa videoyu durdurun. Bir kere daha dinleyin arkadaşlar. E, basit bir konu. E, üstüne biraz daha soru çözerek arkadaşlar rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Şimdi evet arkadaşlar, geçelim ikinci kısmımıza. İkinci kısmımızda çember ve çember parçasının uzunluğu var ya da çemberin çevresi var. Şimdi ilk önce şöyle bir göstereyim. Bu çevre ne arkadaşlar? Nereye buluyorsunuz? Şimdi mesela bir tane O merkezli çember aldık arkadaşlar. Bunun çevresini bulunuz derken şunu söylüyor arkadaşlar aslında. Şuradaki yayın tamamının arkadaşlar uzunluğunu bulunuz diyor size. Yani bizim bulacağımız kısım burası olacak. Çember parçasında da ne yapacak mesela? Yine bir tane merkez alalım. Şöyle bir tane yay verecek arkadaşlar bize. Buradaki yayın uzunluğunu bulduracak. Yani şimdiki e, konumuzdaki işimiz arkadaşlar bu. Şimdi buna gelmeden önce buna gelmeden önce pi sayısı diye bir şey var arkadaşlar. E, hepinizin aslında duyduğu, bazılarınızın bildiği bir şey. Şimdi pi sayısı şuradan geliyor. Çemberin çevre uzunluğunun çemberin çapına uzunluğuna oranı size arkadaşlar pi sayısını veriyor. Yani çemberin çevresine çemberin çapına bölüyorsunuz arkadaşlar. Buradan da pi sayısını buluyorsunuz. Şimdi mesela bunu arkadaşlar size buldurmayacaklar. Sorunun içinde verecekler. Mesela işte diyecek yarıçapı üç santimetre olan çemberin çevresini bulunuz. Parantezin içinde diyecek ki pi'yi üç nokta on dört alınız veya pi'yi üç alınız veya pi'yi yirmi iki bölü yedi alınız diye arkadaşlar bunu size belirtecek. Şimdi burada arkadaşlar çemberin çevresini bulurken biz bir e, formül vereceğiz size. Formül de şöyle aklınızda kalsın. Çarşaftaki iki pire arkadaşlar. Çarşaftaki iki pire. Şimdi Ç çevre demek. Pi sayısı arkadaşlar ne verirse o. üç nokta on dört, üç veya yirmi iki bölü yedi. R dediğimiz yerde bizim neyimizdi arkadaşlar? Yarıçapımız. Burada formülde yerine yazdığınız zaman şu çemberin etrafını, yani bütün yayın uzunluğunu arkadaşlar bulmuş oluyorsunuz. Şimdi bir de çember parçası yayın uzunluğu, mesela buradaki e, A B yayın uzunluğunu bulunuz derse de yapacağınız olay şu. iki pi r aynı, aradaki açı alfa bölü üç yüz altmış formülünde yerine yazarak yine bunu buluyorsunuz. Veya bunu şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani mesela çevresini bulursunuz. Sonuçta bu çevre kaç derecelik açıya denk geliyordu? üç yüz altmış derece atıyorum. üç yüz altmış derecelik açıda benim çevrem e, ne çıksın? yirmi santimetre ise şimdi altmış derecelik bir açı verse mesela bize şurası altmış derecelik açıda benim çevrem ne olur diye gireceksiniz. Dereceyi derecenin altına, e, uzunluğu uzunluğun altına. üç yüz altmış derecede yirmi santim ise altmış derecede kaç santimetre olur deyip e, ne yaparsınız? İçler dışlar çarpımıyla da bulabilirsiniz. Yani bu tamamen arkadaşlar sizin tercihinize kalmış bir ifade. Şimdi örneklerine bakalım. Örneklerde arkadaşlar biraz daha net bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi birinci örnek şu.
Çapının uzunluğu on dört santimetre olan bir çemberin çevresini bulunuz. Arkadaşlar şimdi bir tane çemberimiz var. Bunun çapını, yani şurasını arkadaşlar on dört santimetre vermiş. E şimdi e, benden çevresini istiyor. Çevrenin formülü çarşaftaki iki pire. Şimdi burada artık yerine yazacağız. iki çarpı, bakın pi'yi kaç vermiş? üç çarpı yarıçap. Burada atlamayın. Bakın size çapını veriyor. on dört santimetreydi. E siz bunu ne alacaksınız arkadaşlar? Yarısı. on dördün yarısı da yedi santimetre gelecek. O zaman iki kere üçten altı, altı kere yediden kırk iki santimetre bu çemberin çevresi arkadaşlar gelecektir. Şimdi geçelim diğer örneğimize. Burada da şöyle bir örnek vermiş. Çevresinin uzunluğu otuz santim olan bir çemberin çapının uzunluğunu bulunuz diyor arkadaşlar. Bakın bu sefer size bunun çevresini veriyor. Şöyle bir e, çember aldık. Çevresi yani arkadaşlar şurasını size vermiş. Sizden çapını istiyor. Formülü yazalım. Çarşaftaki iki pire. Çevremiz kaç santimetreydi? otuz eşittir. iki çarpı pi'yi kaç alacağım? üç çarpısında ne var? R. Düzenleyelim. otuz eşittir iki kere üçten altı çarpı R. Şimdi altı ile neyi çarparsam otuz olur arkadaşlar? beşi. Yani ben burada neyi bulmuş oldum? Yarı çapı arkadaşlar beş buldum. Benden ne istiyordu? Bunun çapını. O zaman yarı çap beş ise çap büyük R harfiyle gösteriliyordu. Yarı çapın iki katı. Yani beş çarpı ikiden benim çapım kaç santimetre gelecek? on santimetre gelecek. Evet. Diğer bir örnek arkadaşlar. Bunlar biraz daha böyle orijinal örnekleri. Şimdi şöyle sormuşuz. Yerden yüksekliği bir metre olan bir tekerlek iki tur döndüğünde kaç santimetre yol alır arkadaşlar? Şimdi iyi dinleyin. Bir tane tekerlek aldık çember şeklinde. Şimdi bunun yerden yüksekliği bir metre. Yani bize bunun neyini veriyor arkadaşlar aslında? Çapı. bir metre çapı var. Ee, bir tekerlek iki tur döndüğünde kaç santimetre yol alır? Arkadaşlar bakın tekerlek bir tur döndüğünde unutmayın çevresi kadar yol alır. Şöyle yazalım. Çevresi kadar yol alır. Şimdi burada çapı bize metre vermiş ama alacağı yolu santimetre olarak istiyor. O zaman bir metre eşittir yüz santimetreydi. Bunu da yazdım. O zaman bizim çapımız yüz santimetre ise yarı çapımız arkadaşlar bunun yarısı elli santimetre olacaktır. Yarı çapımız elli santimetre. Şimdi geleceğim. E, bu tekerlek, bu çember bir tur döndüğünde ne kadar yol alıyordu? Ne kadardı? Çevresi kadar. Çevrenin formülü. Çarşaftaki iki pire. Yazalım. iki çarpı iki çarpı pi sayısı üç çarpı yarıçapımı kaç bulmuştum? elli eşittir. iki kere üçten altı, altı çarpı elliden arkadaşlar üç yüz santimetre bir turda aldığı yol. Şimdi iki tur döndüğünde arkadaşlar o zaman iki tane çevre lazım. E bir çevresi üç yüz ise üç yüz çarpı iki yaparım. Buradan da iki turda döndüğü yolu altı yüz santimetre olarak arkadaşlar bulurum. Evet. Devam ettirelim. Son örneğimiz arkadaşlar. Orada da soru şu. Yarıçapının uzunluğu üç santimetre olan bir pizza altı eş dilime ayrılıyor. Parçalardan birinin çevresini bulunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir pizza dilimi verdik. Şuraya O noktası diyelim. Şimdi ilk önce bunu altı tane eş dilime ayıralım. Şurası, şurası ve şurası. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi önce şurada verilenleri bir yazayım. Yarıçapımız neydi arkadaşlar bizim? Şurası üç santimetre. Şimdi bu çemberin tamamı üç yüz altmış dereceydi ya. Bunu altı eş parçaya ayırırsan o zaman üç yüz altmışı altıya bölersin. Yani bunun bir tane açısını, bir diliminin açısını, şuradaki dilimin açısını kaç derece olarak bulursun? altmış derece. Şimdi bizden istediği yer çıktı arkadaşlar. Pizzanın dilimi. Şöyle bir tane dilim yapayım, biraz büyüteyim. Burası altmış dereceydi. Yarıçapı üç santimetre. Şuradaki kısım yine yarıçap olduğu için üç santimetre. Benden bunun arkadaşlar çevresini istiyor. O zaman şuradaki yayın bana uzunluğu lazım. Bu yayın uzunluğunu bulurken iki çarpı pi çarpı r çarpı aradaki açım altmış bölü üç yüz altmış yapıyordum. Şimdi verilenleri yerine yazacağım. iki çarpı pi arkadaşlar üç alalım. Yarıçapımız üç çarpısında altmış bölüsünde üç yüz altmış geldi. Şimdi buradan bir sıfır, buradan bir sıfırı gönderdim. iki kere üçten altı, altı kere iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı, otuz altıda altı var gitti. O zaman bana ne kaldı arkadaşlar? üç santimetre. Yani şuradaki yayın uzunluğu üç santimetre. Şimdi soru bitmedi. A şıkkına mutlaka üçü koyarlar arkadaşlar. Bizden istediği şey şuydu. Pizza diliminin tamamının çevresi. Biz bir şeklin çevresini bulurken ne yapıyorduk? Bütün kenarlarını arkadaşlarım topluyorduk. O zaman bunun çevresini bulurken de şurasının uzunluğu üç, şurasının uzunluğu üç, şurasının uzunluğu üç. Bunların hepsini toplarım. Bu pizzanın çevresi arkadaşlar bana dokuz santim olarak gelir. Evet arkadaşlar, e, konunun ilk kısmı buydu. Bunu da ben size e, burada beraber işledik arkadaşlar. Bundan sonraki kısımda daire ve arkadaşlar dairenin alanı ve daire diliminin alanını beraber yine işleyeceğiz. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.